Sigara ve alkol. Bunlarla ilgili de çok soru gelebiliyor bize. Ama artık şunu söylüyoruz günümüzde. Sigarayı kesin. Yok hocam ben sigarayı azaltsam ne olur? Hayır, sigarayı azaltsanız da artık gösterilmiş ki siz sigara kullanıyorsanız M S'te bizim tedavi başarımız azalıyor ve M S hastaları kötüleşebiliyor. Yani sigara M S'i kötüleştiren bir durum. Yine aynı şekilde alkol kullanımı da beyin hücrelerindeki olumsuz etki sayesinde olumsuz bir hasarla beraber özellikle beyincikteki bazı hücreleri etkileyerek M S tedavisinde kullandığımız ilaçlarla etkileşime girerek de bizim tedavimizdeki başarıyı azaltabilen önemli unsurlardan bir tanesi.